Değerli İstanbul Times T V izleyenleri, sokak röportajlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de Avcılar'dayız. Vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sürekli AK Parti teşkilatlarında halkın gönlünü yapmanız gerekiyor açıklamaları için vatandaşın ne düşündüğünü soruyoruz. Videomuzu izledikten sonra lütfen henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı istiyoruz. İyi seyirler. Cumhurbaşkanı Erdoğan bayram konuşmasında AK Parti teşkilatlarına seslendi. Sokakları, caddeleri altın kaplama yapsanız bile halkın gönlünü yapmadıktan sonra bunlar bir yere kadar dedi. Sizce AK Parti teşkilatları halkın gönlünü yapabiliyor mu, yapamıyor mu? Ne düşünüyorsunuz?
Şimdi İsta- AK Parti halkın gönlünü yapar ama nasıl yapar? Herkesi göremez sonuçta, anladın mı? Herkes kendini...
Mesela siz Avcılar'dasınız. Avcılar AK Parti ilçe teşkilatı size ulaştı mı, ulaşmadı mı? Çalışması nasıl buluyorsunuz? Gönlünüzü yapmış mı?
Benim gönlümü yaptı her zaman. Ben AK Parti'den memnunum. Ben gençlik kollarındanım zaten. AK Parti gençlik kollarındanım. Hani bizzat kendim yaptım hatta. Bizzat hediyeleri, bir şeyleri falan hep insanlara ben kendim götürdüm bilirim ya. AK Parti'ye yardımcı olduğumu bilebilirim.
Bu eksikleri falan yok yani. Yeri geldiğinde yapıyor ya. Bak bu devir değişir de yapıyor yani. Bu, bu, bu.
Siz AK Parti teşkilatlarından memnun musunuz çalışmalarından?
Memnunuz kardeşim, memnunuz.
Vallahi önce kendileri halkın gönlünü yapsın. bin altı yüz lira emekli maaş alıyorum. Önce bizim gönlümüzü yapsın, ondan sonra teşkilatının gönlünü yapsın. Ben bin altı yüz lira emekli maaş alıyorum, on senelik emekliyim.
Bu kadar net diyorsun.
Bu kadar. Yani söyleyecek bir şey yok.
Yapamaz abi. Yapamaz. Niye biliyor musun? Şimdiye kadar halka bir şey vermediler ki. Emeklilere kaç kuruş para veriyor? Beş. Yüzde üç. Bununla yani bu emekli kurtaramaz yani, mümkün değil.
Artışlar daha yüksek.
Tabii tabii. Hayat pahalılığını görüyorsunuz.
Erdoğan sizin gönlünüzü yapamamış mı?
Yapamadı abi. Yapamaz da yani. Hem yapamadı hem de yapamaz.
O zaman teşkilat da hiç yapamaz.
Aynen. Aynen.
Çok
Onu bilemiyorum. Evet.
Yapamaz abi. İstediği kadar gülsün. Türkiye'yi bitirdiler. Son noktadayız.
Efendim biz köprü yaptık, yol yaptık, baraj yaptık. Türkiye uçtu, uçuyor diyorlar.
Benim torunum ödeyecek borcunu. yirmi beş sene sonra. Az çok mantığı olan onu düşünür. Ona inanmayız. Kesin.
Yaptılar ama borçla diyorsun, borçla harçla.
Borç harçla tabii. Dev dışarıdan borç alıyor. Müteahhite veriyor. Müteahhitten yüzde bilmem ne. yirmi beş, ha, yirmi beş sene sonra borç biter. O zamana kadar bizim ömrümüz de biter.
Yapamıyor abi. Çünkü neden yapamıyor? Çünkü bak şu anda pandemi sürecinde insanlara eşit davranmadı bir.
İkincisi şöyle bir şey yapması lazım. Eğer meselesi önceki yaptığı hataları kapatmak istiyorsa seksen bir milyon insanı Alevisi, Kürdü, Lazı, Çerkezi, evet seksen üç milyon herkesi bir tutması lazım.
seksen üç milyon. Şu an tutmuyor mu efendim sizce?
Hayır. Hayır abi.
Nasıl tutmuyor?
Çünkü ben şu anda pandemi sürecinde anlatayım sana. Benim komşum var. Adamın altı kat binası var. Her aile binası. Her birine üçer milyar para verdi. Benim yanındaki adam kirada oturuyor. Pandemi sürecinde para alamadı.
Gerçek mi bu?
Gerçek.
O zaman ayrımcılık.
Aynen öyle abi. Çünkü bana bir lira veriyorsa sana da vermesi lazım. Sen de veriyor.
O zaman halk, halkın gönlünü yapamıyor mu AK Parti?
Yapamıyor abi. Yapamıyor.
Ne olacak abi ilk seçimde AK Parti?
Allah o kaybeder.
Kaybedecek mi? Ne olacak?
O kaybediyor. Zaten kaybediyor. Onlar da biliyor. Boyuna anket yapıyorlar. Kendi şeyler güvendiği adamlara da anket yapıyor. Şey çıkıyor yani.
Kimse sıkıntı diyorsun.
Aynen öyle. Geçen gün ben burada A, şeyde A Haber'e de anlattım aynı şeyi.
Yayınlanmazlar.
Ee, ben dedim eğer cesaretliysen benim dediklerimi yayınlayacaksan dedi. Yayınlayacağız dediler.
Yayınlanmazlar.
Yapamaz.
Neden?
Çünkü istikrarsız. Sözler istikrarsız. Verilen sözler istikrarsız hepsi.
Hangisi mesela?
Enflasyon açısı konusunda, sağlık konusunda, her konuda ya. Ben otuz senelik memurum, otuz senelik ya. Ben yani altmış beş yaşında insanım. Ülkede nere olduğunu biliyorum. bin dokuz yüz yetmiş yedi olaylar yaşamış bir insanım. Bir Mayıs'ta katılmış bir insanım. Yani olaylar nasıl gideceğini çok iyi biliyorum yani.
Yapamaz gönlünü diyorsun.
Ancak en bu ülkenin siyasi partileri bir tarafa bırakacaklar. Ülkenin gidişatını öyle kurtaracaklar. Siyasi partiler bir yana, Cumhurbaşkanı da kendini bir tarafa bırakacak. Bilim insanlarına, çağdaş insanlara teslim edecek şeyi bir konsensus sağlayacaklar. Ona göre onun için bir çalışma yürütecekler. Ülkeyi bu şeyden kurtaracaklar ya hep birlikte yani.
Başka olmaz diyorsun.
Başka mümkün değil.
Bugüne kadar yapmışlar ki on sekiz yıldır iktidardalar.
Bundan sonra yapabilecekler mi?
E, sanmıyorum. Sanmıyorum.
Sona doğru mu geldiler sizce?
E tabii yani bu tabiatın, eşyanın kanununa uygundur. Bir şey yükselir, zirveye vurur ve biter yani.
Bunlar şu an bitme aşaması da mı?
<laughs> Aynen öyle.
AK Parti mi? Kendi seçmenini yapabiliyor. Bizimkini değil. Teşekkür ederim.
Vallahi AK Partili değilim, hiç muhabbetim de olmuyor. Yani bilmiyorum.
Ya şimdi çağımızda hiçbir parti kimsenin gönlünü yapamaz çünkü küresel bir güç var, küresel bir yağım, talan var. Bir şey, yani böyle bir siyasi partiler ülkenin de sorunlarına çözüm getiremez siyasi partiler.
Kim getirecek peki parti getiremiyorsa? Demokraside partiler fikirlerini söylerler, beyan ederler. Halk da kendine yakın gördüğüne oy verir, iktidar yapar, hükümet yapar, yönetirler.
Ben şöyle bakıyorum.
Başka bir metot var mı?
Yok, metot yok. Anında küresel sermaye ne derse o olur. Çünkü biz hala kendi üretim alanına şeyine geçememişiz. Hep dışarıdan alıyoruz. Otomotiv sanayi olsun, diğer sanayiye bakıyorsun. Kendi ülkemizin sanayisini kuramamışız.
E her ülke birbirine bağlı değil mi efendim? Her ülke, hiçbir ülke tek başına.
Bağlı, tamam işte, tamam. Onun için siyasi o Muharrem İnce'nin de söylediği o genel bir söylemi Türkiye kısa çapta söylüyor. Herkes birbirine bağlıysa sen dediğin gibi onun söylemi de hava boş.
Ama ben boş onu
Yani ülkemizin sorunları siyasi partilere çözülemez mi diyorsunuz özetle efendim?
çözemezse küresel sermaye çözemez siyasi.
Kim çözecek? Ne olacak?
Küresel güç ne derse olacak. Şimdi bir şey demeyecek. Şimdi bu burada şu var yani bu konuda ben fazla
Efendim küresel güç Atatürk zamanında da vardı. Kurmayın dediler. Manda olun dinlemedi. Arkadaşlar kıt imkanlara karşı çıktı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Yani küresel güçlere teslim olmak zorunda mıyız?
teslim değil. Bizim de o Türkiye'deki belli kişilerin o küresel sermaye içinde yer aldık yeri yer alıyor yani. Ayrı değil ki. Yani tabii beraber düş tabii.
Beraber düşündükleri için diyorsun başarılı olamaz.
Çünkü o
Ayrı düşünseler olurlar. Baş kalırsalar.
tabii tabii. Ama onu o o onun sermaye Türkiye'deki o sermaye grubu o küresel sermayenin içinde pay alıyor.
Alalım buyurun. Yeterli mi yani? İl başkanlıkları, ilçe başkanlıkları, mahalle teşkilatları.
AK, AK Parti ya burada ben şöyle bakıyorum ki liderler önemli. Yani teşkilattaki ilçe başkanlarında başarılı olanlar var, başarısız olanlar var. İl başkanlarında başarılı olanlar var, başarısız olanlar var. Bugün il başkanlığına baktığınız zaman, AK Parti'nin il başkanlığına baktığınız zaman Bayram Şenocak tarafından, işte ötekisi e, Cumhuriyet Halk Partisi'ninkine baktığın zaman çalışıyorlar hepsi yani. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hanımefendi de çalışıyor. AK Parti'nin Bayram Şenocak da çalışıyor.
Ama seçmen daha çok genel başkana mı bakıyor diyorsunuz?
Tabii bana göre Cumhurbaşkanı'na bakıyor.
Parti
Cumhuriyet Halk Partisi'de kime bakıyor? Kılıçdaroğlu'na bakıyor. Kılıçdaroğlu'nun iki dudağının.
il de çok da önemli değil diyorsun yani.
Yani tabii ki önemi var ama benim için şu şekilde ki etkilemez. Çünkü Cumhurbaşkanı ne hedef gösteriyorsa o oluyor. Kılıçdaroğlu ne hedef gösteriyorsa o oluyor yani ülkede.
Dolayısıyla il ve ilçelerin çok etkisi yok.
Bunlar
Oy üzerine diyorsunuz.
aynen aynen o şekilde yani.
Bitti o iş, bitti. Yapamaz.
Bitti mi?
Bitti.
Teşekkür ederim.
Her şey. Bak aha bak. Bir sürü gençler var, işsiz bir, bir sürü şeyler var bak. Yok. İş yok, adam yok.
İş vermeyince nasıl gönlünü yapacak diyorsun.
Ya benim benim karnım doyarsa tamam, ben çalışırsam ben ailemi bakarım. E çalışmazsam ben ne yapacağım? Öyle bir şey yok. Şimdi bu kadar sıkıntı varken, e, işsizlik, güçsüzlük varken ya Çamlıca'daki caminin ne gereği var? Ben buradan kalkıp avcılarına kalıp Çamlıca'ya camiye namaz mı kılayım? Ya ben hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Ya yeryüzünün e, yeryüzünün her tarafı mescittir. Tuvaletler hariç yeryüzünün her tarafı mescittir. O Çamlıca'daki camiyi yapana kadar yap elli tane fabrikada beş bin kişi çalışsın da yirmi beş bin, yirmi beş bin kişi evine ekmek götürsün ya. Millet refaha karışsın, kavuşsun ya. Böyle bir şey var mı ya? Tamam.
Sanmıyorum. Sanmıyorum. Olumsuz diyorum. Yorum da yapmak istemiyorum. Ben C H P'ciyim tek kelime.
Benim düşüncem son birkaç senedir yapamıyor. Ben AK Parti üyesi olduğum halde düşünüyorum bunu.
Olmama rağmen gönlünü yapamıyorlar.
Evet.
Çok önemli bu. Neden mesela yapamıyorlar?
Ya bilmiyorum, bazı şeylerde yanlışları var.
O zaman Cumhurbaşkanı bu açığı görmeli ki böyle söylüyor. Demek ki
Tabii kendi gör, kendi gördüğü için bunu söylüyor.
o zaman yapamıyorlar.
Şu an benim gördüğüm yapamıyor. Ben de teşkilatlarda çalıştığım için.
Halde biliyorum.
Vallahi ben nasıl yaptığını bilmiyorum da nasıl bu şey gönlünü ben daha kimsenin gönlünü yaptığını görmedim. Bir iki sadece insanlar genelde e, AK Partileri, Müslüman diğerleri din düşmanı olarak gördükleri için bu başka bir olay yok.
Ayrımcılık mı var?
Ayrımcılık var tabii ki, başka bir şey yok yani.
İnanmıyorum yapacağına. Yapamayacağına da düşünüyorum.
Yapamaz, yapmıyor.
Evet.
İmkanı yok, yapamaz bu saatten sonra. Halktan kesinlikle koptular. Zaten şöyle bir durum var. TÜİK'e yaptırım uygulatarak bütün enflasyonu düşük gösteriyorlar. Zaten kendi TÜİK'e kendileri yaptırım yaparak şu anda enflasyonu düşük gösteriyorlar.
Bir daha söyleyin. TÜİK'e
Kesinlikle e, halka yansıyan enflasyon bu şekilde değildir. Verdikleri sayısal rakamlar geçen seneyi bile temsil etmiyor. Bırakın bu seneyi, geçen seneyi bile temsil etmiyor. İmkanı yok yani onların artık şu andan kesinlikle halktan zaten kopmuş durumdalar.
halkın gönlünü yapamazlar.
Şöyle söyleyeyim ben. Tanıdığım birçok AK Parti'ye oy veren insanlar şu anda lanet olsun nereden oy verdik? Hakkımızı helal etmiyoruz. Ne belediye seçimlerindeki ne genel seçimdekilerine deyip kendileri söylüyorlar bunu. Ee, ikincisi kesinlikle kendi çevrelerine bakarak ekonominin iyi olduğunu söylüyorlar. Ee, şimdi kendi çevrelerinde nasıl para kazandığını zaten bütün kamuoyu biliyor. Ben şimdi buradan hani söyleyip de suç işlemeyeyim, mahkemeye şey açmasınlar. Ama insanlar nasıl yapıldığını biliyorlar. Mahkemeler ağzına kadar dosyalarla dolu ki eğer iktidarı kaybederlerse o mahkemelerde bence yıllarca sıra bile olmayacak yani o davaları görülmekten dolayı.
AK Parti teşkilatları halkın gönlünü e, çay dağıtarak yapamaz. Yapamaz yani, çay paketlerini atarak yapamaz. Çünkü AK Parti'nin teşkilatları biz buyuz diye böbürlenerek geziyorlar. Yani YouTube'da videoları geziyor. Pastalar.
Küçümsüyorlar mı halk efendim?
Kesinlikle partiler altlarında jipler. Kimse, ben burada bir tane göremiyorum. Yani bize, ben buralıyım. Burada oturuyorum. Ben bir tane teşkilatın tabii ki gelip de sorup bir şeye ihtiyacınız var mı? Ya da bir şey lazım mı? Ya da işte gençler ne düşünüyorsunuz? Böyle bir şey yok. Biz kralız, biz padişahız, biz asarız, keseriz. Böyle bir şey yok.
Yani tamamıyla yapabildiğini düşünmüyorum açıkçası. Muhalefet genelde işte yapamadığından yana düşünüyor. <clears throat> İktidar genelde yapabildiğini düşünüyor. Demek ki bunun e, kime göre, neye göre, hangi duruma göre, hangi zamana göre olduğu. Bana göre şu an, yani ben bir öğrenci olarak konuşuyorum. E, çok memnun değilim açıkçası yani. Yaşam koşulları biraz zor. E, daha ref, evet, hayat normale göre daha pahalı. Bunun biraz daha böyle e, öğrenciye destek amaçlı bir şeyler yapılmasını isterdim. Ama onun dışında o- olabilir yani. Bazı kesimi mutlu da edebiliyor, ediyor olabilir.
Yapamıyor.
Nasıl?
Hiçbir konuda. Yapamıyor.
Ne olacak ilk seçimde? Kaybedecek mi?
Kaybetme e, biraz zor. Tayyip başta olduğu sürece biraz zor kaybeder. Ama oy potansiyeli biraz düşebilir.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yapamıyor, yapamıyor.
Erdoğan dedi ki halkın gönlü.
Hırkızlıktan başka bir şey yapmıyorlar ki. Hırkızlıktan başka bir şey yapmıyorlar ya. Çalıyor, eti dahi çalıyor ya.
Nasıl?
Eti dahi çalıyor. Eti, kurban etini dahi çalıyor.
Hangi etini? Nerede çalmışlar?
Ne, her tarafta çalıyorlar. Ne olacak? Kesersin, dolaba koyarsın. Ondan sonra kavurma yaparsın. Eşine dostuna da. Ne yaptılar ya? Mahalleden dışarıya çıkamıyorlar onlar korkularından. Mahalleden dışarı. Ayasofya'ya falan gitmekle bu işler olmaz. Tarlanın her tarafında namaz kılabilirsin. Tarlada, ağaç altında, deniz kenarında, göl kenarında. Allahu Teala'nın beş vakit namazını istediğin yerde kılarsın. Yok öyle oy toplamak falan.
Yeryüzü mescit.
Tabii her tarafı ya. Abi büyük cami buyur. Git istediğin yerde kılarsın cami.
Tamam, katılıyorum, doğru, çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. İsmimi söyledim.
Söyle.
Hırkız olmayan Süleyman Demirel benim ismim.
Ciddi misiniz?
Evet.
Suat Demirel.
Buyur. Allah abi. Bak ismim hırkız olmayan Süleyman Demirel. Şimdi kira yatırdım çıkıyorum bak. Al. Al.
Göster abi.
Oku. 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 Sen oku.
İsmi, ismi hırsız olmayan Süleyman Demirel üstadımız.
Süleyman Demirel yaz bunu. Yaz.
Bir de hırsız olmayan diyorsunuz.
Hırkız tabii. Hırkız olmayan Süleyman Demirel. Hangisi hırkızlık yapmadı ki?
Abi sen kimliğini tut, göster kameraya.
Üç tane hırkız olmayan insan var. Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü, Türkoğlu Türk, rahmetli Bülent Ecevit. Diğerlerinin hepsi hırkız. Hepsi hırkız. Hepsi hırkız.
Bir de siz.
Ya ben zaten hırkız değil. Ben sana söylüyorum zaten hırkız olmayanım yani.
Teşekkür.
Ee, AK Parti e, bitmiştir. AK Parti e, hiç kimsenin gönlünü yapamaz. Şu anda ekonomi iyiye gitmiyor. Türkiye'nin genel gidişatı iyi değil. E, şu an herkes borçlu. Ondan sonra kimse hayatından memnun değil. E, on yedi on sekiz senede Türkiye'yi bitme noktasına getirdiler.
Yapıyor. Ben elektrik ödemiyorum. Bunu ödeyen AK Parti. Ee, bana maaş veriyor. Maaş veriyor. Engelli maaşı veriyor. Tabii sosyal hakkım. Daha önce var mıydı? üç aydan üç ay alıyordu. Şimdi her ay alıyorsun.
Abi çok teşekkür ederim.
Doğru mu?
Engellilere destek veriyor diye teşekkür ederim.
Veriyor.
Çok sağ ol.
Ona çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Çok sağ ol.
Ondan başka da ben bir lider daha tanımıyorum.
Eyvallah.
Ya ne yetmez kardeşim yani. Tamamen kendi duvarlarını kurmuşlar, kendi imparatorluklarını kurmuşlar. Sömürüyorlar.
Yapamıyor tabii ya. Nerede yapıyorlar? Sadece parayla e, milleti kandırıyorlar yani. Kendi yandaşlarını kandırıyorlar. Başka bir şey yapmıyorlar ki. Hak Hak Parti ne yapmış ki? Yol mu yapmış? Yolu yandaşları yapmış. Paraları da yani bir yol bir milyon dolarsa elli milyon dolara faiziyle veriyorlar yani. Köprüler, yollar. Ne yaptı?
Halk parasını ödüyor diyorsunuz.
Tabii halk zaten halk parasını ödüyor vergilerden.
Bir de vergi ödüyoruz.
Oradan vergi, buradan vergi, şuradan vergi yani. Başka ne yapıyor?
Vergi dışında da geçince ödüyoruz köprülere, yollara.
Ya biz geçmediğimiz halde köprülerden arabayla kendi vergi veriyoruz yani. Bu ne biçim iş anlamadık yani. Bir de yol ya. Tabii garanti hak. E, Merkez Bankası geçen gün gördük. Yani eksi elli milyon, milyar dolar eksi de yani. Bu paralar nereye gidiyor? İng- Tayyip Erdoğan şu anda Türk dünyanın en zengin yedinci sekizinci adamı yani. Bu nasıl oluyor bu iş yani? Paraları hep dışarı mı götürüyor? Yandaşları, oğulları, herkes yani.